Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün ilk vlogumuzu çekiyoruz. Vlog kameramızı aldık. Şimdi telefonumuza yükledik. Şimdi koçumuza form atmaya gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Binanın aşağısına, bahçesine iniyoruz. Arkada formumuzu çekeceğiz. Koça göndereceğiz. Son 3 hafta kaldı artık yarışa. Bu süreci sizinle paylaşacağım. Bakalım formumuz ne durumda. Bugün güzel bir kiloda uyandık. 94.10 civarlarında. 2 gündür yüksek karbonhidrat gidiyoruz. Formumdan gayet memnunum. Gidişat gayet iyi. En iyi halimdeyim bu zaman kadar. Zirvelemeyi iyi yaparsak kafaya oynayacağımı çok rahatlıkla söyleyebilirim. Kendime güveniyorum. Pozlarım iyice oturmaya başladı. Form tabii ki de ne kadar iyi olursa olsun pozlama olmayınca gerçekten vücudunuzu gösteremiyorsunuz. Çok önemli. Benim de en eksik olduğum şeylerden biri pozlama olduğunu düşünüyorum kendim için. Bunu da çözdük mü? Formumuz da iyi çıktı mı podyuma? Bizden kralı yok artık. Formumuz iyi. Bugün bayağı iyi uyandık. Keyfimiz yerinde. Suratımız farkındaysanız çökmüş. Kilomuz 94.10 çekiyoruz. Evet, şu sırt pozunda bir çıtır yanlışlık var. Onu düzelteceğiz. Ön duruşumuzu tamamen düzelttik. Bence gayet şık duruyor. Beğendim yani. Bugün formum bayağı hoşuma gitti. Antrenmanı çok merak ediyorum. Bakalım antrenmanda nasıl olacak? Pump bir şekilde. Bu pumpsız hali. 2 gündür de güzel yüklüyoruz. 250-300 gram bantlarında yükleme yapıyoruz. Bakalım. Çok keyifli süreç. İnanılmaz keyif alıyorum yani. En zorlanmadığım süreç diyebilirim. Çok rahat geçiyor. Hafif ufak tefek yorgunluklar oluyor tabii. Onlar da keyifli yanı. Savaşıyoruz. Savaşmak hoşumuza gidiyor. Yani bir önceki yarışlarıma bakarsam herhalde çektiğim açlık %10 bile değildir yani onlara rağmen. Oralarda derviş oluyordum artık, suratım muratım değişiyordu. Hatta eski videolarıma bakarsanız bir önceki yarışımda suratım tanınmaz haldeydi yani. Videolarda falan iğrenç çıkıyordum. Şu an bir tık bir nebze olsa elimiz ayağımız yine bir tık düzgün. Evet. Pozlamamızı çektik arkadaşlar. Şimdi kardiyoya çıkıyorum. Evde bisiklet yapacağım. Kardiyodan sonra kahvaltı. Kahvaltında ne yiyorum onu göstereceğim size. Sonra aldığım vitaminler, takviyeler, anabolikler ilk öğünden sonra. Sonra da bugün Fashion'da antrenman yapacağız. Yeni bir kardeşimle çalışmaya başladık. O da antrenmanımı çekecek benim.
Fashion biliyorsunuz koşu yolunda, Acıbadem tarafında. Acıbadem'den de sonra da bir market alışverişi yapar mıyım? Artık halim kalır mı? Orasına bakacağız. Ama ufaktan acıkmaya başladım. Bir de işin kötüsü çok erken kalktım aslında. Normalde şu an saat herhalde 7-8'e falan geliyor. Yanlış bilmiyorsam. 6'da kalktım, cam açık. Yağ oranı düşük. Hipotermiye girdim. 1 saat, 1,5 saattir yatakta kıvranıyorum. Vücut ısım yerine gelsin diye yataktan çıkamadım. Aslında bayağı erken kalkmıştım. Bu da kötü bir durum oldu. Şimdi yukarı çıkıyorum. Kardiyoda görüşürüz. Evet, eve geldik. Şimdi biraz vakum çalışacağım arkadaşlar. Vakumdan sonra da kardiyo. Kardiyodan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, benim tezgah. Kardiyodan önce ne alıyorum? Glin Pharma Clen aldım. Mide koruyucumu alıyorum. Mide koruyucumu alıyorum. Onun öncesinde. Mide koruyucudan sonra yine Glin Pharma Clen aldım. 60 mg. Metakartin alıyorum arkadaşlar. Enjeksiyon. Onu da göstereyim. Bazı arkadaşlar bakıyorum da bunu ciddi miligramlar alıyor. 5 milim falan kullanan var. Bence gerek yok arkadaşlar o kadar almaya. Yani 5 milimle 1 milimin arasında emin olun hiç fark yok. İyi araştırdım bunu. Zaten benim koçumla da konuştuğumda o da aynı şeyi söyledi. Gereksiz. Donduruyor yani, bacağına yaptığın zaman biraz bir ufak sıkıntı yaşanıyor yani. O yüzden bence çok gerek yok. Şimdilik böyle kardiyoya başlıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kardiyomuzu bitirdik. İçmemiz gerekenleri içeceğiz. Ne alıyorum kardiyodan sonra? 15 gram glutamin, 7 gram kadar kreatin alıyorum. Bir ölçek esansiyel amino asit, bir de elektrolit alıyorum. Proteini. Sonra da kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltımızda da burada yumurtamız var. 12 yumurta. Bunu yiyeceğim. Yoruldum, acıktım biraz. İkinci öğünümü yemeklerimi hazırlayıp sonra da Fashion'a geçeceğim. Bugün hayırlısı olsun, artık başladık. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıkıyoruz Fashion'a doğru. İkinci öğünümü yedim ama paylaşmayı unuttum. 60 gram basmati pirinç vardı. 200 gram tavuk, 50 gram bezelye, 50 gram da ne yedik? Karışık biber. 100 gram da ananasımız vardı. Şimdi idman öncesi gittik. Yeni arkadaşımızla buluşacağız çekim için. Burak'la. Onunla da ilk defa tanışacağız. Bugün itiş günümüz. Bakalım. 2 gündür de yükleme yaptık. Bakalım bugün nasıl bir adele pampa alacağız. Ben de merak ediyorum. Umarım güzel geçer antrenmanımız. Antrenmanda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, antrenman öncesi kahvemizi içtik. Evet, antrenmanda görüşürüz. Eyvallah kardeşim, sen?
Neredesin oğlum?
Devam. Abi bir hafta Altınoluk'a gittim bu hafta.
He.
Öyle ama senin yazdığın beslenmede falan her şey devam ediyorum.
İyi. Onların hepsini çözeriz.
Aynen abi. Ben ama beslenmeyi bir ön bile aksatmadım bu iki hafta.
Tamam, güzel. Sen o zaman format bana.
Yazlıkta da yedim. Tamamdır abi. Bu hafta atmadım işte idman yoktu diye.
Haftalık at. Tamam, format sen bana bakalım.
Az şey yaparım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün itiş günündeyiz. Intramızı hazırladık. 30 gram maltodextrin var. 20 gram esansiyel amino asit. 1 gram tuzumuz var. 10 gram da glutamin alıyorum. Bunun ince şeyi antrenmanın ikinci, üçüncü hareketine kadar bitirmeye çalışıyorum. Bayağı iyi hissettiriyor beni. Eksiksiz olarak 1,5-2 senedir kullandığım bir karışım. Ufak ufak ısınalım artık. Tekrar başlayalım. Yok yok, hiçbir şey olmaz. Biraz kendime gelmem lazım ya. Şu pre-workout falan kanıma girse de iyice. İnanılmaz halsizim. Bugün ekstra bir halsizim. Bugünkü pump'ımı merak ediyorum ama. Bakalım nasıl olacak. Az kaldı az. Pro kart az kaldı. Pro kart avındayız. Bakalım. 7500 adım daha atmamız lazım bugün. İyi ısındık ha. Alev alacağız şimdi. Ortalama 3 set atacağız. Bir set ısınma. 2 set de ana setimiz var. Belki bir de bir tane de back off yaparız. Güzel pump gelecek ama. Isındığımda bile patladım. Sol arka omuzumda bir ufak sakatlık var. Fizyoterapi yaptırmam lazım. Kötü ağrıyor. Biz de tek çekiyoruz, ne yapalım? Kimseyle çekim yapmadık. Kendi içeriğimizi kendimiz üretiyoruz. Artık bakacağız.
Yeni planlama gelmiş. Çıkışta kontrol edeceğim onu. Son bir set daha yapalım. Ay. Bu kadar çıktı. Ah.
Çıkmıyor artık idman. Ah. Gidelim.
Sağ. Oh.
Burayı sırtını da çekebilirsin. Fotoğraf çıkarsa oradan.